Herkese merhaba, yeni bir film özeti videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere, geçirdiği kazadan dolayı hayatı tamamen değişen ve yeni kendisini kabul etmek zorunda kalan bir adamın hikayesinin anlatıldığı filmi özetleyeceğim. Çayınızı kahvenizi aldıysanız başlayalım. Film bir doktorun, kazanın üzerinden tam bir hafta geçtiğini ve hastasını tamamen muayene ettiğini söylemesiyle başlıyor ve iyi haber şu ki hasta rahatça yürüyebilecek ve bu onun yaşadığı türden kazalarda oldukça nadir rastlanan bir durum. Fakat omurgasında küçük bir çatlak var ve aynı anda sinirin zarar görmesi nedeniyle onarım amaçlı bir ameliyat yapılırsa, büyük olasılıkla kalıcı felçle sonuçlanacağı anlamına geliyor. Şimdilik ise sadece bir bölge zarar gördüğü için hastanın yüzünde yalnızca birkaç tane kas çalışmıyor ve bu yüzden hasta, hayatının sonuna kadar yüzünde bir gülümsemeyle yaşamak zorunda. Muayeneden sonra adam, yüz ifadesini en azından biraz değiştirebilmek için kendini tokatlıyor fakat gözyaşları bile bunu başaramıyor ama artık gitme vakti ve daha kapının önünde herkes ona tuhaf bakıyor. Dışarıda ise onun yüzünden kaza geçiren bir kızla karşılaşıyor, kız anında onu suçlamaya başlıyor ve hayatının onun yüzünden mahvolduğunu söylüyor. Adam her ne kadar özür dilemeye çalışsa da yüzündeki gülümseme her şeyi berbat ediyor, kız da böyle bir durumda nasıl gülünebileceğini anlamıyor ve taksiye binerek oradan uzaklaşıyor. Adam kadının çantasını unuttuğunu fark ediyor ve onu yakalamak için taksi çağırıyor. Şoföre tıpkı filmlerdeki gibi öndeki arabayı takip etmesini söylüyor ama adamın gülümsemesi yüzünden şoför bunun bir şaka olduğunu düşünüyor ve uygunsuz espriler yapmaya başlıyor. Adam gülümsemesinin yüz felcinden kaynaklandığını açıklamaya çalışıyor. Fakat şoför ısrarla burada bir yerde gizli kamera olduğunu ve şu anda kayda alındığını söylemeye devam ediyor. Hava karardığında adamın bir bankta yalnız oturduğunu görüyoruz. Adam çantanın içinde ne olduğuna bakmaya karar veriyor ama eline tamamen bulaşan kırık bir oje tüpü çıkarıyor, paniğe kapılmıyor çünkü bankı bir bez gibi kullanabileceğini düşünüyor. Bunun ardından çantada bir kartvizit buluyor ve bu numarayı aramaya çalışıyor ama telefonu kimse açmıyor. Yanında duran adam da neden ona bakarak bu kadar gülümsediğini soruyor, sonra ona iyice yaklaşınca daha da sinirleniyor. Bu durum karşısında gülen adam da sinirlenerek bunun sadece bir felç olduğunu ve tüm duygularının gülümseme gibi göründüğünü söylüyor ama karşılık olarak sadece yüzüne bir kafa darbesi alıyor. Daha sonra ise nihayet kadına ulaşmayı başarıyor, kız kapıyı açmaya karar veriyor fakat onun gülümsemesini görünce kapıyı tekrar kapatıyor. Adam da çantayı bırakıp sakin bir şekilde gideceğini söylüyor. Bu sözlerden sonra kız bir kez daha kapıyı açıyor. Adam da bu fırsatı kullanıp kazadan dolayı bir kez daha özür diliyor ama kız yine kendi derdine dönüyor ve televizyon sunuculuğu kariyerinin mahvolduğunu anlatıyor. Bunun üzerine de bir mendile ihtiyacı olduğunu söylüyor. Adam ise çantada bir mendil olduğunu fark ediyor. Tüm bunlardan sonra kız onu çantasını neden karıştırdığını söyleyerek bağırıyor ama adam sadece onun numarasını aradığını açıklıyor. Kadın da tekrar adamdan gülümsememesini istiyor. Bunun üzerine adam sadece gitmeye karar veriyor ve ağlamamasını rica ediyor. Ama birden kadın az önce başına gelenleri fark ediyor ve onu yakalamak için peşinden koşmaya karar veriyor.
Fakat kapı tam arkasından kapanıp kilitleniyor. Bunu fark eden adam ise bir çilingir çağırmayı teklif ediyor ama kız onu sözünü keserek gerçekten onun da sinirinin zarar görüp görmediğini soruyor. Böylece balkona geçiyorlar ve adam son zamanlarda başına gelen her şeyi anlatıyor ve hatta artık işine de gidemiyor. Çünkü kendisi bir cenaze evi müdür yardımcısı olarak çalışıyor ve görevi ise ölen kişinin yakınlarını teselli etmek ama bu yüz ifadesiyle artık bu işi yapamıyor. Kız ise ağlamaya başlıyor ve adam ondan artık ağlamamasını rica ediyor. Böylece tüm bunların kendisinde bir kazadan sonra başladığını itiraf ediyor çünkü o da aynı şekilde bir sinirini zedelemiş, gözyaşı bezleri herhangi bir duygu hissetmeye başladığında, üstelik hangi duygu olursa olsun sürekli akıyor. Bu yüzden televizyonda sunuculuk yaptığı işinden ayrılmış, adama da ağlamak istediğinde ne hissettiğini soruyor. Çünkü o sadece gülümseyebiliyor ve o da diyor ki buna inanmak zor olsa da, şu anda gerçekten gülümsüyorum. Film özetini sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like yazıp, yoruma basmayı ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki film özetleri videolarında görüşmek üzere.